Evet değerli izleyenler, Türkiye'den bölgede yeni akrasyonlar, yeni salvolar ve bu salvolar Türkiye'nin güvenliği adına olduğunu düşündüğümüz salvolar. Daha doğrusu ajanslara düşen bu haberler tabii ki bizler de bunun ihtimal dahilinde olan kısımlarını değerlendiriyor ve sizlerle buluşuyor. Tabii ki zevkli yayınlar yapıyoruz. Şunu söyleyeceğim. İran bildiğiniz üzere İsrail'in hunharca bir saldırısına maruz kalmış ve nükleer tesislerine saldırılar gerçekleşmişti. Aslında bu nükleer tesisleri İsrail'in bölgedeki nükleer olması vesilesiyle İran'da yapmaya çalışıyordu. Ve burada ABD-İsrail yapımı bir saldırı gerçekleşti. Bu saldırı sonucunda tabii ki orada yaşananları görüyorsunuz. İran'ın füzeleri tesir etti ama bir taraftan da F-35'ler Tahran'ı hallaç pamuğuna çevirdi. Yani burada gerçekten hava savunma sisteminin ne kadar güçlü olması gerektiği görüldü. Şimdi İran düşerse artık tek kale kalıyor. Diyeceksiniz İran bizimle dost mu? Türkiye'ye karşı hasmane, tabii ki düşmani bir tavır ve kendileri ayrılıkçı bir tavır sergileseler de bölge düşmanımızın düşmanı misali karşıdaki düşmanı oyaladığı için ve bu yönde de bir tabii ki dayanak olduğu için her ne kadar göstermelik bir düşmansa da İsrail'le belli bir çatışma eşiğinde olduğu için ne olursa olsun önemli İran'ın düşmemesi. Çünkü İran'da İsrail'le harp etmeyi isteyen de büyük bir klik var ve halk kitlesi de var gerçekten. Yani bunlar olurken ne oluyor? Bizler ne yapıyoruz? Tabii ki bunları değerlendirelim. Yani olay nasıl gelişecek? Türkiye İran'ın bu zafiyetini gördü. Türkiye Katar'daki yapılan suikastı önledi mi? Önledi. Türkiye İran'a yapılacak saldırıyı İran'a bildirdi mi? Bildirdi. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? Baktı ki İran Türkiye'nin gücünü, kudretini ve gelişmiş silah teknolojisini tabii ki şapkayı çıkarıverdi. Dedi ki evet Türkiye güçlü, iyisin ve bize yardım etmelisin diye. İran gördü zor gününde kimlerin dost olabileceğini, kimlerin komşuluk yaptığını ve Türkiye İran'ın çok daha şok saldırılar ve büyük zararlar görmesini engelledi. Evet, Türkiye'nin yaptığı bu bilgilendirme sonucu tabii ki İran'da aynı gücün kendisinde de olmasını istedi ve Türkiye'den destekler istedi ve Türkiye'den askeri kargo uçağının indiği söyleniyor. Biz de bu ihtimal dahilinde konuşuyoruz. Evet, askeri kargo uçağının Tahran'a indiği belirtiliyor. Böylelikle İsrail saldırılarına karşı daha dirençli, bu saldırıları gören ve bu saldırılara çok daha gelişmiş radarlarla ve hava savunma sistemlerini harekete geçirip karşılık veren bir durum diye. Evet, gördüğünüz gibi S-400 sistemleri de oraya kondu ve daha değişik sistemlerde, yani İsrail'e karşı S-400'leri çalıştırırsalar iyi iş görür. Yani bunu da belirtelim. Burada ülkenin içerisine girerek hoyratça saldırılar gerçekleştirdiler. Bunu unutmak mümkün değil. Yapılan adımlar, yapılan hatalar bir bir tabii ki görülüyor, görülmeye de devam ediyor. Yani bunu söylüyorum. Burada İran'ın artık bu bölgede güçlü kalabilmesi önemli. Çünkü İsrail burayı da iyiden iyiye, evet iyiden iyiye şey yaparsalar, iyiden iyiye burayı da ellerinden kaçırırsalar, evet bir nevi İran engelini aşarsalar göreceksiniz ki, evet göreceksiniz ki Türkiye'ye daha başına bela olmaya başlayacaklar. Evet, olaylar bunlar. Evet, yaşananlar bunlar. Bütün bunları bilerek, bunları görerek tabii ki görüyoruz. Yani şunu anlayın, Türkiye bölgenin tabii ki kudretli bir ülkesi. Yani biz Mısır'ı artık kendisine getirdik. Mısır yaklaşan tehlikeyi gördü. Mısır üzerindeki tozu atmaya başladı. O miskinlik tozunu atmaya başladı. Sisi İsrail'i düşman ülke ilan etti. Evet, Sisi İsrail'i düşman ülke ilan etti. Ve bu açıklamayı da zaten gördünüz. Mısır'dan gelen açıklama ajansları da düşmeye başladı. Ve Mısır İslam NATO'su kuralım dedi. Maalesef Körfez ülkeleri baskılar ve petrol durumlarından dolayı yaşayacakları travmaları düşünerek ve ambargo düşünceleri olsa da evet bir nevi para ağır bastı. İslam, evet İslam ordusu olayına yanaşmadılar. Kendilerimiz Körfez ülkeleri olarak karşılık veririz dediler. Yani olayları gördünüz. Katar'da tabii ki yaşadığı travmadan sonra hala Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenmeyi bırakmalı. Türkiye radarları ve hava savunma sistemlerine Ar-Ge çalışmaları için büyük kaynak ayırmalı. Türkiye'de kazanmalı, Katar'da kazanmalı. Trilyon dolarları Amerika'ya bulanlar bize 250 milyar doları yatırsınlar. Dünyanın siperi, dünyanın evet korkutu, dünyanın hisarları tabii ki bu ülkeleri korumaya yetecek, artacak bile. Hem de düşman geldiği zaman kilitlenecek. Öyle Amerika Birleşik Devletleri Patriotları gibi seni yarı yolda bırakmayacak, güvenlik zafiyeti oluşturmayacak. İşte ABD aslında kendi ayağına sıktı. Kendisinden alınan silahların nasıl bir nevi işlevsel hale geldiğini ve var olan bunları satın alan devletlerin bunları kullanamadığını gördü. Yani artık ABD bu bölgede silah satarken çok daha zorlanacak. Çünkü iki kez, üç kez düşünecek bu silahları alanlar. ABD bu silahları İsrail gibi ülkelere karşı kullandırtmıyor. Kendisine karşı kullandırtmayacak. Böyle bir durumda ne olacak? Tabii ki herkes başını alacak, başını çaresine bakacak.
Evet, yapacak çok işlerimiz var. Türkiye'nin bölgede yapacağı çok adımlar var. Ve bu adımlar bizi çok daha iyi yerlere taşıyacak. Bunu söylemek istiyorum. Evet, bununla birlikte tabii ki güzel adımlar da atacağız. Olumlu adımlar da atacağız. Bu olumlu adımlarla büyük başarılara koşacağız. Bunu söylemek istiyorum. Evet, Türkiye bölgede İran'a yapacağı bu sevkiyat, yaptığı bu sevkiyat büyük ses getiriyor. Türkiye'nin yapacağı sevkiyatla çok daha büyük güç kazanacaklar. Ve bu büyük güçle tabii ki çok daha ileriye taşınacağız. Çünkü niye? Bölgedeki birlik asayişi sağlayacak, birlikteliği sağlayacak. Bu hepimizi daha güçlü tutmayacak mı? Tabii ki daha güçlü tutacak. O yüzden söylüyorum. Biz sahada güçlü olmalıyız. Sahada kuvvetli olmalıyız. Sahada kuvvetli olduğumuz kadar her şey bizim için çok daha olumlu olacak ve çok daha iyi olacak değerli izleyenler. Evet, Pezeşkiyan bir Türk. Türk olduğu belirtiliyor ve ilişkilerinde ve iletimlerinde Türkçe konuşabiliyor. Ama şu bir gerçek ki bölgede yaşanan dramatik duruma bir çözüm bulunmasının göründüğü ortamda Türkiye'nin İran'a gelişmiş radar ve AESA radarları teslim etmesi ihtimali tabii ki İran'ın bölgede çok daha güçlü olmasının önünü açacak bir gelişme. Yani İran S-400'leri konuşlandırdı. Bir taraftan da Türkiye'den gelen bu sistemler tabii ki İsrail'in orayı yol geçen hanına çeviremeyeceğini gösterdi. Tahran'ı gelişi güzel vuramayacağını gösterdi. Türkiye'de zaten bölgede devamlı haberdar. Yapılacak bir baskın saldırıyı anında İran'a da bildirecek kuvvette. Yani gördüğünüz gibi Türkiye bölgedeki sigorta. Körfez ülkelerinin savunma paktlarını tekrar söylüyorum. Hala Amerika Birleşik Devletleri'nin emrindeki Hindistan'a ve tabii ki Amerika'ya yaslamaları politik olsa da bir nevi Türkiye ile işbirliğiyle yerli hava savunma sistemlerini getirebilirler. Evet, Sisi dedi ki İslam ordusunu kuralım. Bu yine anlaşmazlık çıkardı. Tabii ki İsrail ekmeğine tereyağı gibi sürülen bir hediye gibi oldu bu ayrılık, bu anlaşamama. Ama birlikteliğin ne kadar önemli olduğunu artık görüyoruz. Yani burada yapılacak adımları görüyoruz. Hep birlikte bu başarılı adımlara tabii ki adım atacağız. Ama şunu bir kez daha söylüyorum. Asla ve kati hiçbir şekilde, evet hiçbir şekilde burada şunu bilin ki dostluk olmayacak. Körfez ülkeleri ABD dost olarak görmeyecek. Görmeyecekseniz o zaman Türkiye'deki silah yapımlarına, hava savunma sistemi yapımlarına, füze üretimlerine askeri kaynak olarak, maddi kaynak olarak destek olun. Sizler de faydalanın. Sizler de bu güçlü durumdan istifade edin ey Körfez ülkeleri. Evet, İran şimdi çok daha güçlü. Türkiye'nin verdiği sevkiyatla birlikte İran bölgede çok çok ama daha güçlü. Tabii ki bu güç artarak devam edecek. Bu güç çok iyi yerlere gelmelerini sağlayacak. Evet, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğim ama şunu bilin.
İsrail'in İran'a yeniden saldırı ihtimali çok yüksekti. Ve hala da bu diriliğini koruyor. Yani önüne geleni uçaklara bombayı yollayıp yollayıp vuruyordu. Şimdi İran'ın çok daha zor vurulması önemli. Hatırlar mısınız? Ben size yayınlarda diyordum ki Pakistan Türkiye ile hem nükleer hem de Türkiye'nin SİHA ve TİHA'ları birleşik bir şekilde radarlarıyla tüm silahlarını karmaşık bir şekilde ortak bir şekilde kullanan, yani iki ülkenin karmaşık silahlarını birbirlerine farklı gördüğü bazı silahları eşgüdümlü kullanacağı bir konsepte geldiler. Yani Pakistan nükleeriyle Türkiye'yi zaten çoktan destekliyordu. Şimdi o günler dediğimiz açıklamalar şimdi doğruyu bulmadı mı? Türkiye'ye Pakistan gerekirse nükleer başlık verir dediğimizde şaşırıp kalanlar, ne olacak diyenler, şimdi Suudi Arabistan ve Körfez ülkeleriyle petrol karşılığı dense de nükleer işbirliğini niye bağlıyorsunuz? Demek ki dediklerimiz doğru çıkıyor. Evet, en doğrusu İran dünyanın ikinci petrol rezervine sahip. Sadece petrolde değil, evet arkadaşımız yazmış. Doğalgazda dünyanın en çok ikinci yüksek uranyum altın arası uranyum potansiyeli ülke komşumuz bu ambargo altında satamıyor. Evet, İran bildiğiniz üzere yıllardır ambargo altında ama bu ambargo altında bir şeyler yapmaya çalıştı. Biz İran'la şu anda kötü gününde yanında olacağız. Yarın bize ne yapar bilmeyiz ama biz bugün de onun güçlü tutarak kendi güvenliğimizi sağlayacağız. Evet, İran'ın hava savunma sistemlerinin de güçlendirildiğini umuyoruz. İran'a şu anda yollanan mühimmatlar önemli, radar sistemleri önemli. Çünkü Türkiye'nin çevrede F-35 hareketlerini gördüğünü gören İran, Türkiye'den Pezeşkiyan aracılığıyla bu radarları istemediğini mi sanıyorsunuz? Sevkiyatta askeri sevkiyat uçağı gittiyse bu uçaktan çiçekler mi çıkacak? Yani anladınız demek istediğimi. Artık Türkiye bölgede komşu ülkelerine sahip çıkıyor. Bölgede barışı sağlıyor değil mi Bozkurt kardeşim? Selam olsun can kardeşime. Evet, dediğim gibi bir şeyler olacak, adımlar atılacak. Ama şu bir gerçek ki Mısır bugün İsrail'e kafa tutuyorsa Türkiye'nin gücünü gördüğündendir, Türkiye'nin ufkunu gördüğündendir, Türkiye'nin kudretini hissettiğindendir. Evet, dediğim gibi artık İsrail bölgede Türkiye'nin gücü ve kudreti karşısında şaşkınlık yaşamaktadır. Artık bu şaşkınlığı devam edecektir. Çünkü biz bölge ülkelerini kodlamaya, bölge ülkelerini bu tehlikeye karşı uyarmaya ve hazırlamaya devam edeceğiz. Evet değerli izleyenler, artık öyle ülkelere kolay saldırma yok. Bunun bir karşılığı olmalı ve caydırıcı olmalı. Sivillere saldırmak yok. Sivillere saldırının da bir sonucu olmalı. Evet, İran içeride hala ajanları var. Mossad'ın Mossad Başkanı yeni açıklama yaptı. Dedi ki İran içinde çok sayı, belki psikolojik kırılma yapmaya çalışıyor ama İran içinde çok sayıda ajanımız var dedi. Bu yönde de İran istihbarat faaliyetlerini çoğaltmalı. Gerekirse Türkiye'den istihbarat desteği istemeli.
Ve Mossad ajanlarını yakalatanlara büyük para ödülleri vermeli. Bakın. Her Mossad ajanı, bakın İranlı yetkililere de bunlar iletilmesi gerçekten istenir. Kulaktan kulağa yayılır bazı şeyler. Bir şekilde medyanın güzelliği de budur. Medyadaki veriler, bu yayınlar öngörülmez bir şekilde yayılır. Kimin izleyeceğini bilemezsiniz. Bunu söylüyorum bakın. Her Mossad ajanı bir iz bırakır. Eğer siz ödülü yüksek tutarsanız ey İran, Mossad ajanı yakalatanlara ödülü yüksek tutarsanız bir bir onları leblebi gibi yakalarsınız. Evet, ödül koyun. Mossad ajanı yakalayıp getirene bilmem kaç yüz bin dolar verin. Veya başka hediyeler verin. Ev verin, arsa verin, nakidin yoktur hazinende. Verirsin arsa, verirsin ev. Yani anladınız mı? Burada bir ödül konmalı ve bu ödül her Mossad ajanının başı için konmalıdır. Bunu söylüyoruz. Burada mücadele yöntemlerini benim üretecek değilim. Ama yapılması gereken İran artık yapmalı. Yapmalı artık. Yapmalı. O yüzden sen o ajanları etkisiz hale getirmezsen S-400'lerin olduğu yeri o İran ordusu içindeki ajanlar sivil alandaki ajanlara bildirir. S-400'lerin daha çalıştırılmadan uzaktan atılan tank savarlarla ve lav silahlarıyla vurulabilir. Veya dronlarla, kamikazelerle. Lütfen S-400'lerin bile konuştuğu yerleri şu ankileriyle bile değiştirilmelidir. Bir anda bağımsız bir şekilde, hızlı bir şekilde bu birlikleri mekanize ve yönlendirecek kişiler değiştirilmelidir. Normal kullanılan yollar kullanılmamalıdır. Yani hangi birini söyleyeyim? Tekrar söylüyorum. Füze işlemleriyle ilgilenen ve füzelerin sevkiyatlarını ve yerlerini belirleyen personeller değiştirilmelidir. Bunları söylüyorum. Özellikle İran'ın radarlarının ve füze rampalarının olduğu alanlara yakın konutlara baskınlar düzenlenmelidir. Bugünü yok. Hızlı bir şekilde İran bunu yapmalıdır. Bu altın öğütlerimizi inşallah dinlerler. Bu yayınları onlar da izlesinler. En azından askeri anlamda yapılacakları görsünler. Özellikle İsrail'in, evet İsrail'in zayıf noktaları da çok fazla. Tabii ki her şeyi bir yayına sığdıramayız. Evet değerli izleyenlerim, hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, İran başarılı olacaksa füze rampalarının ve füze sevkiyatını bilen bütün personel değiştirilmeli. En güvenilen ve bu konuda en çok itimat edilen kişiler getirilmeli. Bunlar önemlidir. Bu gibi adımlar önemli kazanımlara yol açacaktır. Hep birlikte güçlü bir şekilde bölgede bu işgale son verelim. Evet, beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.